Bizim maalesef toplumumuzda, Orta Doğu kültüründe biz şahsiyet olamıyoruz.
Evet.
Daha küçük yaştan itibaren ne fikirlerimizi serbestçe ifade edebiliyoruz.
Maalesef.
Daha büyürken bile, ilkokulda bile, annemize babamıza bile, eğer çok geleneksel bir aileden geliyorlarsa onlar da. Mesela bizde küçük çocuğa yeni bir şey önerdiği zaman aman çocuğum başımıza icat, iş çıkarma, icat açma deriz. Halbuki Batı toplumlarında bu böyle değil. Hayal kurmaya, hayallerin peşinden koşmaya teşvik edilen bir ilkokul çocukluğu var. Daha kreşte bile buna başlıyorlar.
Evet.
Mesela ne bileyim biz bu toplumda, Orta Doğu kültüründe aman evladım öyle yapma, el alem ne der? Aman onu giyme, komşu ne der? Aman bunu yapma, abin ne der? Onu yapma, bunu yapma, onu giyme, bunu giyme, bunu çiğneme, bunu yeme, elin cebinde gezme gibi dayatmalar bize şahsiyet olmamızın önüne geçiyor maalesef. O zaman da ne oluyor?
Maalesef.
Büyüdüğümüz zaman işte biat kültürü oluşuyor.
Evet.
Kendine güven olmuyor. Hayal gücü gelişmiyor. Dolayısıyla bu şey tabii bu coğrafyada da bu gerçekler çerçevesinde bu liberal demokrasini, bunlar gelişmeyince işte bizim aldığımız oya da yansıyor bu ya.
Evet, maalesef.
Liberalizm başıbozukluk mu, saygısızlık mı, anarşi mi, kanunsuzluk? Halbuki bunların hiçbiri değil. Çünkü insanın çocukluk yaştan itibaren bir şahsiyet olmasına izin verirsen çok farklı düşünceler, hayal gücü, icatlar, yani Batı toplumu bu şekilde gelişmiş sevgili Aziz.